Beş adım sonra onlardan on adım ileride olduğumu anlayacaklar.
Hepinize selam arkadaşlar. Sinematiği umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Ya işin içinde Darius var tabii, bir tık ondan da fazla gaza gelmiş olabilirim. Arcane'i yapan stüdyo tarafından yapıldığı için efektler Arcane gibi olur dedim. Biraz daha kötü bekliyordum açıkçası. Beklentimin çok çok üstünde geldi. Kalite olarak en azından. Hikaye olarak da güzel işlemişler. Bir Still Hear The Call olmasa da güzel bir detaylar hala var. The Call'daki Pantheon'un göz detayları kadar olmasa da burada LeBlanc'in gözü de çok güzel. Ben lore'a pek hakim değilim. Lore'cu arkadaşları bekliyorum yoruma, aydınlatsınlar beni. Sadece birkaç fikrim var bu sinematikle ilgili. Bu LeBlanc'in gözü bildiğimiz gibi değil mi? Evet. LeBlanc'in gözü. Karagül Cemiyeti'nin hani solgun benizli lideri, kurucusu. Vladimir'le de ortaklık yapıyor. Bin yıl küsürdür Noxus'u gizli gizli yönetiyor. Paralel devlet gibi bir şey. Gözünün içinde her şeyi gördüğünü görüyoruz. Bunun çizdiği, şekil şukul yaptığı, elleriyle yönlendirdiği şu mürekkep gibi şeylerin gerçekliğini izleyeceğiz birazdan. Haber ağı mı var? Nasıl hemen her şeyden haber oluyor? Böyle duvardan böyle bir şeyler bir şeyler yapıyordu ya. Şimdi izliyor bu. Olan biteni izliyor hepsini. Baksana gözünün içinde beliriyor her şey. Bak. Ben bunu Mordekaiser'a benzetmiştim kafa yapısı olarak ama daha çok bir hayvana benziyor. Hayvan da bir tık Darkinleri anımsattı bana. Naafiri'ye benzemiyor mu bu? Hani uzaktan baktığın zaman bir kaplan, bir tiger, bir kaplan, bir aslana benzetmiştim. Ama eliyle yaptığı her şey bir anda gerçek oluyor, dönüşüyor. Baksana vücut vücut olarak Naafiri bildiğin. Elleri, şu göğsü. Bu Naafiri muhabbeti de Vladimir'in hikayesinde okumuştum. Darkin'le LeBlanc'in çizdiği, eliyle hareket ettirdiği her şey sinematiğe yansıyor. Bu Katarina bak. Ayakları var, iki tane ayak var. Ellerinde de iki tane hançer var. Katarina'da da iki tane hançeri var bildiğim kadarıyla. Katarina'yı çizdi. Katarina sahnesi geliyor. Bu olacakları mı görüyor önceden acaba LeBlanc ya da tahmin mi yapıyor? Şu an eliyle hareket ettiriyor bak. Burada aslında bütün kraliyeti ben yönetiyorum mesajı mı vermek istiyor alttan alta. Hani çiziyor oluyor şu an. Balta Darius'un baltası gibi. Şu elleri, şu sırtı, ayakları iki tane Darius'a dönüşüyor. Geleceği mi görüyor yoksa sinematiğe güzellik katmak açısından mı böyle yapmışlar? Her şeyde gözüm var, elim var, kolum var mı demek istiyor. O burayı çok güzel yapmışlar ya.
Darius'u bir tık benzetememişler hiç. Hiç benzetemedim ama gençliğidir diye tahmin ediyorum. Noxus'un girişindeki anıtı da çok güzel yapmışlar. Şunu zaten fark etmişsinizdir. Hikaye bilip bilmeyen kişi bile burayı vurguluyorlar zaten. Karagül'ün simgesi var burada. Askerler var. Askerlerin üstünde veya işte onların arka planında Karagül var. Yani biz yönetiyoruz manasında bir mesaj bence bu. Görüyor şu an, izliyor. Leblanc izliyor bak. Şu örümcek vücudu, şunlar da sanki bacakları değil mi? Evet. Yanlış görmediysem bacaklar örümceğin. Karagül sembolü zaten şurası. Benim buradaki şeyi gördüğüm zaman aklıma Game of Thrones'taki Faceless geldi. Şunu hani yüzsüz olarak <laughs> ya yüzsüz deyince biraz komik oluyor da. Maskelerini çıkartıyorlar. Valar Dohaeris, Valar Morghulis diyenler var ya orada, onların başındaki adam uzun saçlı sarı, ismini hatırlamıyorum şu an. Ona benzettim. Hani görünüş yanıltıcıdır diye bir repliği var galiba
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Leblanc'in. Ona hitaben olduğunu da düşünüyorum. Elias çok güzel koruyor. Bekliyormuş sanki onu. Az önceki çizdiği Katarina'nın karşısına dikkat ederseniz örümcek şeklinde Elias'ı koyuyor. Örümceğin vücudu, bedeni. Şurada kollar örümceğin şöyle. Yani bu golleri çok güzel şey yapıyor ya Leblanc. Görüyor mu acaba? Öngörüden bulunuyor. Abi şu an onun nereden haber alıyor? O nereden izliyor? Kamera falan mı var? Ya da onun yeteneği mi acaba? Ya bence güzel yapmışlar ya. Elias'ı çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim ya efektleri. Arcane gibi olmamış. Arcane'den daha güzel olmuş. Baksanıza detaylara. Zaten şu sahne bildiğiniz muazzam. Gerçek buz muhabbetiyle pek bilgim yok ama bunu herkes dayanamıyormuş. Bu buzun acısı bir ekstradan fazla güçlü oluyormuş ki kaldı ki şöyle bir şey var. Normal insan olan Darius'la troll olan, gerçekten de hayal ettiğiniz zaman troll gücüne sahip olan bir yaratıkla insani bir varlık Darius dövüşüyor. Bu bence herkesin haddine değil ya. Bayağı yükseltmişler burada Darius'u. Baksanıza bunların darbelerine dayanmak İmkansız gibi bir şey yani. Bir anda kafasını eline alıyor zaten. Armut tutar gibi tutuyor. Helal olsun Darius'uma be. Üf. Bayağı bir hype'landım ben burada. bir v bir atıyorlar askerlerinin önünde. Tünellemek her kişinin de babayının da harcı değil. Eline zaten hasar veriyor. Yakıyor elini. Ucu keskin değil zaten. Ucu keskin olsa direkt Trundle'ın kafası gidiyordu. Mel de zaten burada hisleri olarak, düşünsel olarak, hissiyat olarak böyle dokunduğu şey yaptığı her şeyi onu hissediyor zaten. Birazdan göreceksiniz gidecek şeye. Düşünsel olarak mesela gitti oraya. İçeriye girdi Noxus'a. Şuradaki arkadaş çok boş beleş ölmedi mi? Katarina onu gözü dikmiş, bir yandan da gözünde zaten.
İzliyor sadece. bir ve iki attı Katarina. Rabadonlu Katarina. Şu detay da çok hoşuma gitti ya. Örümcekler galiba sekiz gözlü oluyordu değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yok daha fazla. Örümcek gözüyle bakıyor şu an. <laughs> Elias. Çok yücelttiler. Darius normal bir insan değil. Bence bu birinin karnından mı geliyor acaba? Çünkü hiçbir büyücülük vasfı yok. Normal bildiğim kadarıyla miğfer balta kuşanan bir insan. Buradaki detay da hoşuma gitti. Ya. Çok hoşuma gidiyor benim şu karlı kışlı yerler böyle. Trundle'ın tebaası bir ve bir attılar. Hani krallar en azından kendi kralları, troll kralları yenildi. Hepsi geri çekiliyor. Şu bu kadar mıydı falan der gibi şu ikisi gidiyor zaten. Geri çekiliyor. Şu da çoktan gitti. Dokunduğu zaman duvara zihin olarak savaştı galiba. Zihin olarak girdi. Noxus içinde ne var ne yok. Onları gördü. Ve paralel evrende zihin zihniyle gidebiliyor galiba her yere bu çar. Geldiği zaman çok güçlü olacak ya. Ama baksana şurada da şey değil mi? Güneşlik var şöyle. Şuradan itibaren bunun olduğu yer aydınlık. Noxus'un üstü kapalı bulutlar var. Kara bulutlar var. Ve sanki gitgide Noxus'a doğru da açılıyor gibi aydınlık. Bu aydınlık getirecek bence Noxus'a. İşler değişecek. Baksana şu an hani sinematik izliyorduk ya. Oğlum çok güzel yapmışlar Leblanc'i de ya. Dudaklar, gözler falan. Uf. Bunun alnındaki az önce Naafiri olarak söylediğim şeklin alnındaki yıldız değil mi ya? Bu onun sembolü o zaman. Şu an az önceki izlediğimiz mürekkepleri, sahneleri falan bu yönlendiriyor. Ne yapıyor? El altıyla görüyor mu? Ne yapıyor? Büyü mü yapıyor şu an? Vlad'ı da çok güzel yapmışlar. Ayağımıza gelen fırsatları değerlendirirsek iyi olur dedi. Bence işte kıyıya vuran Mel. Mel'i kendi tarafımıza çekmeye çalışalım diyor. Çünkü Vladimir'in hikayesini okuduğumda lore hakim olan insanlar siz daha iyi bilirsiniz gerçi de. Şurada bir yerde Valorant'a korkunç Darkinlerin tehdidinden bahseder diyor Vladimir'in hikayesinde. Onu hani prens dedi, Darkin vurgusu var burada. Ayağımıza gelen fırsatları değerlendirirsek iyi olur diyor ya burada. Büyük sürprizden kastı Vladimir'in bizim için bile diyor ya. Ben Darkinler olduğunu düşünüyorum. Hani bir anda Darkinleri kendi saflarına mı katmak daha kolay olur yoksa Mel'i kendi saflarına katmak mı daha kolay olur? Vladimir'in korkusu bence bir tık Darkinlerden geliyor gibi. Ve bu bana kalırsa Naafiri'nin hançeri ve ortadaki de göz, dikkat ederseniz. Göz var bak ortada. Şuna çok benzettim baksanıza. Naafiri'nin hançerinin gözü. Aynısı ya, bildiğin ortasında göz var.
Naafiri'nin hançerindeki üstündeki göz ve buradaki sinematindeki çoklu gözler Swain'in üç dört gözlü bir kuzgun sahnesini getirdi aklıma Arcane'in bitişindeki. Şuradaki hançerin Naafiri olduğunu düşünüyorum. Darkinleri kendi saflarına katmayı ve alnında da LeBlanc'in alnında olan, yani kendine boyun eğdirilmiş bir Naafiri görebiliriz. Baksana, LeBlanc'in alnında da aynı sembolden var. Onun da alnında aynı sembolden var. Hançerin etrafına toplanıyor. Ortasında da göz var. Artık nasıl çeker kendi saflarına, nasıl ne yapar bilemeyiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sinematiği ilk kez izlediğimde verdiğim tepkilerimi merak ediyorsanız onunla dün yayınladım. Kanalda bulabilirsiniz. Bilgilerinizi benimle paylaşmayı mutlaka eksik etmeyin yorumlarda. Şu olabilir, bu olabilir, he dediğiniz olabilir. Ve yanlış bildiğim şeyler olursa lütfen beni düzeltin. Kalın sağlıcakla.
İstesem hepsini öldürebilirim. Ama haklı olduğumu göstermek çok daha zalimce.